Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi K P S S güncel bilgiler videosuna e, gündemin kesin çıkması veya gündeme bomba gibi düşen bir konu ayasofya ile devam ediyoruz. ayasofya hakkında bir soru, belki de ayasofya ile ilintili, bağlantılı tarihte bir soru da oradan gelebilir. İki veya bir soru kesin gelmesi bekleniyor. Ee, ösym tabii her zaman şaşırttığı gibi yine şaşırtabilir. Ama bu konuda e, bu videoyu dinleyin. Ayrıca kendinizde YouTube üzerinde farklı hazırlanmış videolar veya e, YouTube'dan ziyade Google üzerinden bilgiler edinirseniz e, çok yararı olacak. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun başında ve sonunda devamlı hatırlatıyorum. Çünkü bunlar bizim için önemli. Sizin desteğinizi görmek, izlediğinizi, takip ettiğinizi görmek yeni videolar hazırlamamıza sebep oluyor. Ee, diğer güncel bilgilerim, her ayın güncel bilgileri ve farklı güncel genel kültür bilgileri, soru çözümleri kanalımda var. Onları da izlemeyi unutmayın. Ee, ilk bilgi olarak Ayasofya'nın e, tarihine başlıyoruz. ayasofya beş yüz otuz iki yılında e, ve beş yüz otuz yedi yılları arasında inşa edildi. E, Bizans İmparatoru e, birinci Justinianos'un tarafından e, yaptırıldı. Yapımında on bin işçi çalıştı. E, yapımında e, ünlü bilim adamları, fizikçi ve matematikçi e, bilim adamları bulundu. E, Miletli Isidoros ve Tralesli matematikçi Anthemios'un e, yönettiği, yani bir nevi mimarlığını yaptığı e, çalışmaların başında duran kişiler bunlar. E, bu da bir konu, önemli bir konu. Justinianus da konu. E, on bin işçi çıkma olasılığı yok arkadaşlar ama yine de bilginiz olsun. Hani ösym dediğim gibi her an her şeyi sorabilen bir zihniyete sahip. Ayasofya'da Aya ve e, Sofya olarak e, iki sözcükten oluşuyor. E, Aya kutsal azize anlamına geliyor. Sofya bir isim olarak değil, e, eski Yunanca'da bilgelik anlamında kullanılır. Kutsal bilgelik, ilahi bilgelik. Ayasofya'nın anlamı nedir diye gelebilir buradan soru gelirse e, kutsal bilgelik olarak veya ilahi bilgeliği verirler. İkisi de aynı manaya geliyor ama diğer şıklar farklı bir şeyler katarlar. E, burada kutsal bilgelik anlamına geldiğini e, notlarınız arasına alın. Ayasofya'nın ayrı ayrı Aya ve Sofya olarak ayrıldığını sorma ihtimalleri yok ama yine de Aya ve Sofya olarak zaten bunu şeyden çıkarırsınız.
E, günümüzdeki ayasofya arkadaşlar e, ilk inşa edilen o bin üç yüzlü yıllardaki e, inşa edilen e, ayasofya değil. Günümüze gelene kadar değişik farklı e, tahribatlar ve doğal afetler yaşadı. Bu nedenle üç kere inşa edildi. Bu üçüncü ayasofya olarak e, günümüze geldi. E, burada da soru olarak yine e, farklı, yani bu soru olma ihtimali yine var. ayasofya olarak, üçüncü ayasofya olarak, kaçıncı ayasofya olarak geldi gibi bir üstte de bir metin verebilirler. Ee, onunla birlikte sorulabilir mi? Yine dediğim gibi ayasofya hakkında her şey e, sorulma ihtimali var. Sormamaları yani bilmiyorum, mucize olabilir. Tabii ösym mucizelerin e, başarmış bir e, kurumumuz. E, Ayasofya'nın resmi adı Ayasofya-i Kebir Camii. Yine Ayasofya'nın hakkında bir bilgi, bunu e, sorma ihtimallerini bilmiyorum ama bin dokuz yüz otuz beş yılından iki bin yılına kadar müze olarak kullanıldı. Yani camiden müzeye çevrilme yılı olarak e, iki bin yılını soracaklarını bilmiyor, sanmıyorum ama e, Temmuz ayı sorulabilir. Çünkü daha önce seçimlerin ayı sorulmuştu. Bu tür aylar da sorulabilir. Hangi ay çevrildi gibi. Ama yakın tarih olduğu için belki lise ve ön lisanslarda çıkabilir, lisanslarda çıkmayabilir. Ama burada da bilmeniz gerekli en önemli konu bin dokuz yüz otuz beş yılında e, çevrildi. Hükümetsel bazı siyasi şeyler var. Bunlara girmiyor hükümet soru olarak. Onları bilmenize gerek yok. Hangi hükümet, hangi başbakan gibi. Ama yine de dediğim gibi Google üzerinden, özellikle varsa kitaplardan, ben sizler için yine ikinci, üçüncü videolar hazırlıyorum. Dediğim gibi oralardan çok farklı bilgiler de edinecek. Ee, onları da sizlere aktaracağım. Ee, dün akşam açılışla ilgili Cumhurbaşkanı bir konuşma yaptı. Orada Nazım Hikmet'ten e, Necip Fazıl'a kadar birçok şairden bahsetti. Yine bunların şiirleri ve isimleriyle ilgili bilgiler, e, yıkılırken dört minare şey e, özür diliyorum. E, müzeye çevirirken dört minaresinin yıkılması e, konusu geliyor. Buraya bunların yıkılması durumunda kubbenin olduğu gibi çökeceği hakkında e, rapor hazırlayan bir e, aydınımız, bilim insanımız, e, fikir insanımız var. Bu benim en favorim. Burada bahsetmeyeceğim. Onu ikinci videoda bahsedeceğim sizlere. E, bilenler yorum olarak altına yazsın.
E, sınava girmeden önce, sınavdan e, bunu şimdi izledikten sonra sınava girmeden önce de defalarca bu Ayasofya ile ilgili videolarımı izleyin veya bilgileri tazeleyin arkadaşlar. Kesin iki soruya yakın bekliyorum. Birinci soru direkt kendiyle ilgili, yani direkt Ayasofya ile ilgili. İkinci soru tarihi bir e, bağlantılı tarihte bir soru gelmesi muhtemel. Çünkü çok önemli bir konu. E, bu konuya özen göstermenizi, itina göstermenizi istiyorum. Not tutanlar var. Dediğim gibi bu notlarınızın içine hepsini, her paylaştığımı alın. Şu soru çıkmaz veya çıkar gibi bir şey diyemiyoruz biliyorsunuz ÖSYM, ama sorması muhtemel bir konu. E, şimdiden başarılar diliyorum. Kanalıma abone olup e, beğenmeye ve e, sizlerin de aklına gelen bilgileri yorum olarak yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.